Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, P U B G oynayacağız. E, arkadaşımla beraber e, şimdi birazcık noob olabiliriz. Daha ilk kanalımız arkadaşlar.
Atla atla.
E, sen de ya.
Atla.
Arkadaşlar şey <laughs> ölebiliriz. E, şey daha yeni açtık arkadaşımla kanalı.
Evet arkadaşlar, yani ilk videomuz ve inşallah birinci olur inşallah.
İnşallah çok izlenir arkadaşlar ya.
Yani kazanabilirsek çok iyi olur aslında.
Birinci olabilirsek olacağız arkadaşlar. Samet nerede kaldın? Gelsene oğlum.
Geldim kanka, sakin ol.
Öleceğim bak, bir kişi var.
Yok yok ölme. Kanka iyi oynamaya çalış lütfen. Şey yapmayalım.
Samet.
Adam var, dikkat et.
Arkadaşlar çatıya atlamam lazım galiba. Ananı avradım, çatıya atlayamadım. Ama bu çatıya atladım.
Evet kanka. Arkadaşlar ben ölebilirim.
Abi bot öldürecek ya. Silah lazım.
Vallahi oğlum silah yok lan bende de. Aha öldük kanka, dur.
Silah var mı? Gözünü seveyim. Allahu Ekber.
Ben öldüm arkadaşlar. Ben adam çok atladı. Kanka beni kurtarabiliyorsan kurtarsana.
Gelemem ki, arkamda adam var.
Ben sakin ol. Beni bitirecek, bitirdi.
Gel böyle.
Ah yanındayım. Hadi helal lan sana. Pompalı var ileride.
Pompayı versene.
Veremem. Ben çabuk lan çabuk. Kal kaldır beni.
Adam orada kanka, vallahi kaldıramayacağım.
Geliyorum dur. Zaten bot oğlum beni öldüremedi. Lan çabuk gel lan gel. Aa, adam var. Silah değil o. Önemli değil. Canlanma kartımız var.
Evet arkadaşlar bir dakika. Kar doksan sekizi ne yapayım abi ya?
Oo iyi iyi.
Neyse.
Nereye atlıyoruz?
Evet dur bakalım.
Ee, nereye atlayalım bakalım. Şura olabilir. Aynen lan, çok yakın.
Yok mu? Dur bakayım.
Bura bura.
Bir dakika var, tamam. Buraya mı atlasak?
Yok kanka burayı.
Tamam.
Arkadaşlar inşallah win alırız. Yani çok e, pro adamlar var. O yüzden ölebilirsek lütfen sövmeyin de.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de e, birimiz as birimiz taç. Öyle.
Yani.
E, baksanıza daha seksen beş kişi var aramızda.
Arkadaşlar biz genellikle <coughs> dörtte oynarız da ilk video olduğu için bir ikili oynayalım dedim. Arkadaşlar.
Şimdi bir şey diyemiyorum ya. İlk kanal ya.
Samet e, elli yedi saniyesi kalmış.
Oraya atlarız mı? Sıkıntı yok da. Ölme, ölmemiz lazım.
Ama ama araba lazım kanka. yedi yüz metre ya bir dahakinde.
Kanka şurada bak. Burada loot yapacağız bak. Nerede bak. Şuradan gideceğiz Runi'ye. Runi'den buraya. Yani ilk video olduğu için biraz heyecanlandık. Arkadaşlar kusura bakmayın da.
Yani ara sıra gülebiliyoruz ama.
Evet. Yani.
Oğlum seksen beş kişi vardı, seksen kişi olmuş.
Hı hı.
Daha atlama.
Dur bekle, beni takip edeceğim. Beni takip et.
Bilmiyorum.
<sighs> Etmiyor zaten. Atlayacağım. Attım onu buraya.
Hı.
Arkadaşlar şimdi ilk kanal olduğu için çok şey yapmayacağım. Yapmayacağız yani.
Abi işaret bir şey atıldı ha.
Atıldı. Önemli değil.
Bak burada.
Biliyor. Benim olduğum yere in ki orada biraz loot yap morukun.
Hospital var.
Sonra arkadaşlar inşallah çok
Ya ben yanlış yere indim ha.
yanlış yere inmişim, doğru. Arkadaşlar inşallah çok izlenir yani, o kadar emek verip de izlememek yapmayın.
Ama neyse burada da çıkar.
Ve arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın kanalımıza. Değil mi Mert Ali?
Hı hı.
Abone olmayı unutmasınlar. Ee, beğeni de çok isteriz yani, beğeni de. on beş yirmi bin like olursa iyi olur. E, ilk videodan çok gelmesin ama yani beğenmeden de olmaz tabi.
Yani azıcık beğenseniz bile olur yani ilk videodan.
Yani evet. Arkadaşlar yine söyleyeyim, lütfen abone olmayı unutmayın çünkü yani bu kanalı açtık, böyle boş yere açmadık yani.
Hmm. Tut yok burada ya.
Neredesin? Ses mi var bana mı öyle geldi? Ben de. Arkadaşlar
Burada ses var.
iyi oynuyoruz az çok. Yani. Yani sıkıntı yok ama sıkıntı olabilir mi? Olmaz.
Yani burada da hiç loot yok ya. Ah, en azından şunu.
Geliyorum ben senin oraya moruk. Sakin ol. Adam varsa dalma. Pro adamlar da olabiliyor.
Adamın silah deseni gördün mü?
Arkadaşlar bu arada bizim oynadığımız çok kolay değil yani. Karşı takımda bayağı.
Arkadaşlar ben asım. Şu anda arkadaşım da taç. E, onu as yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah bu video beğenir.
Çok izlenir. İnşallah birinci olabiliriz ya da ikinci falan. Daha demin, daha demin, e, daha demin oyun oynadık arkadaşlar.
Yani olalım yeter ya. İkinci mi üçüncü mü ne olduk da
İkinci olduk. Adamı göremedim. Kenarladı.
zordu biraz yani.
Sağ ve solladı. İki kişi. Gidelim mi Samet?
Nereye?
Şeytan işaretledik.
Ben keskin nişancı alacağım.
Tamam. Gel.
Şeyim var mı? Dürbün falan var mı?
Bakayım. Yok.
Dürbün lazım arkadaşlar. Çok önemli dürbün. Keskin nişancı ile iyi oynarım da. Şimdi bunda hava gibi olmasın. İdare eder.
Yani iki tane aynı silahım var. Ama ne yapacağım?
A K var burada.
Versene.
Gel. Oyun sesi açmadık. Açalım. Dikkat et. Sen sesi kapat. Sen açma.
Hiç bu arada şey kapat. Ee,
Arkadaşlar insana fazla izlenir. Çünkü bayağı uğraştık kanal açmak için.
daha şey
Nereye gidiyoruz?
fotoğrafı bile koyamadım arkadaşlar.
Aa bak buraya geldik. Bak alan orada, tamam. Oraya gidelim benim istediğim yere.
Ben de şöyle. Araba bulabilirsek iyi olurdu.
Adam falan olmasın, dikkat edelim. Karşıda loot yapalım, belki orada iyi lootlar çıkar. Drop e, uçak geçiyor bir yerden ama bizim üstümüze mi geçiyor? Aynen. Dikkatli ol. Adam olmasın.
Birazcık hızlı mı gitsek?
Body modi yok mu ya? Biz bu sefer ciddiye aldık işi de. <clears throat> Yani kazanırsak iyi olur. Biraz zorlayacak gibi ama bakalım zorlayacak mı? Beni takip et.
Oraya gideceğiz de birazcık zor. Adam olabilir.
Dikkatli ol. Abi üç x falan olsaydı iyiydi ya.
Zaten hani, zaten bir kere, iki kere önümüzden ve arkamızdan araba gelmişti ya. Hatırlandı.
Arkadaşlar ben bu oyunu aslında yeni başlamıştım da yani bayağı bir şey oldu.
Arkadaşlar bu abimin hesabı, e, ay pardon benim hesabım e, şey neydi? Şey var ya, neydi onun ismi?
Motor var, gel motor var.
Şey diye.
Yani Mert Ali'nin hesabı iyi arkadaşlar. Böyle kötü değil.
Sen şu buggy'yi alıp gelsene.
Buraya pas falan açmış. Alacağım.
Rahat açtım ama arkadaşlar onu kullanmıyorum ben de.
Body'yi alsan.
İki body gidelim. Sana body al.
Ben de o body'yi alacağım.
Bekliyorum seni. Şuradan gidelim.
Dikkat edelim beyler, adam falan olmasın. Oradan değil lan.
Buradan da gidiliyor.
Hı. Lan. Geldim.
Şuraya bakalım.
Bana biraz loot bırak da ortaya. İkimiz de iyi lootlayalım çünkü adamlar çok iyi mesela.
Adam.
Nerede? Bot. Helal.
Tam mutlama botu.
Helal Mercedes. Sıkıntı yok oğlum, bot mod. Vur ki şey çıksın. Video çıksın. Çok kill al bu arada. Kill'i bak, botları sana salmam lazım.
Daha bir kill var oğlum.
Kanka. Oy. Kanka yardım et. Kanka ortada ne yapıyorsun oğlum?
Kanka lootlanıyor.
Kanka çabuk gel lan, ne lootlanması, öleceğim.
Geliyor.
Çabuk çabuk gel. Adam burada, çabuk çabuk. Ee, beni öldürmedi, bitirmedi beni. Dikkat et. Gel çabuk. Adam sana sıkıyor. Benim orada. Sıkıyor şeyle. E lan şurada şurada. Şurada lan şurada. <laughs> Dikkat et. Sık. Ölme. Uy, helal lan, beni kaldır.
Samet.
Helal lan sana. Arkadaşlar bu çocuğun emeğinin hakkını verin.
Teşekkürler arkadaşlar.
Helal lan sana. Helal lan sana. Helal. Pro'yu bir adam aldın. Helal lan sana.
Arkadaşlar ee,
Arkadaşlar bu öldürmenin şeyine bir bayağı like isteriz.
on, sen bir can bas.
Yani şimdi burada. Loot bırak bana kanki. Bende hiç gram bir şey yok.
Kalk. Şu an işaret bir şey var.
Oha kanka ama bana bir şey salmamışsın ki ama bana.
Dur. A V M'yi alıyor.
Oy, A V M'yi ben alayım moruk. Sen çok şey yapma.
Dur bekle, aldım ben. altı x'im var. sekiz x'im var mı?
Kanka ama ben keskin nişancı kullanacaktım. Ya, ya yaptın.
Sende şey var ya.
Yaptığın ayıp ama moruk. Hmm, tamam tamam sıkıntı.
Ee, e, dur.
İyi iyi güzel. Kanka oğlum giysisine bak.
Giysisini ben alabilirim. Nerede oğlum bunun giysisi?
Alamıyorum doğruya.
Ha doğru, tamam gel.
Ee, ben Scar çek seçiyorum. Geçiyorum.
Tamam gel. Bu sefer ilk aynı araba gidelim ki. Daha demin bayıldın ya.
Ee, dur tamam. Arkadaşlar benim arkadaşım iyi oynar. Kendisi şeydir.
Arkadaşlar az kalsın ölüyordu ya. Keşke aynı araba gitseydik.
Aynen arkadaşlar. Arası öyle hatalar olur.
Gel şuraya bir.
Şu loot vardı. Şurada loot'a bakalım. Ha, Bomboş.
Ha, oraya alan gelmiş.
Alan geldi, evet alan geldi, gidelim. Nereye gidelim biliyor musun?
Nereye?
O köprüden geç moruk. Buradan geç. Dikkatli olun. Çok e, araba araçlamayalım. Dikkatli olalım.
Sen bir işaret fişeğini aldın mı bakayım?
Sen aldın. Bomboş kanka.
Bir dakika.
Mermisini aldın mı?
Ona bakacağım.
Yok oğlum, mermisini görmedim ben, yok. Adam adam altmış altmış hayır.
Bir baksana.
Ad, adam altmış oğlum, A V M'yi nasıl aldın ya?
Ha.
Evet altmış adam. A V M sende ne var başka?
A V M Cross.
İyi tamam, güzel not. Sakın ölme kanka, A V M'yle ölürsen yani. Sakın. Dikkatli olun.
Ha, altı x'im var, sekiz x'im var mı senin?
Bende altı x var, sekiz x yok, zor.
Allah görmedim ya.
Dikkatli oyna. Alana gir. Şuraya bak. Şu Pochinki'de şuralara git. Kanca var mı bende? İşte bu. Evin orada saklanalım moruk. Çok şey yapma.
Var mı?
Kanca var sende? Var.
Ben bakayım ben.
Var var. İşaret fişeğini at moruk. İşaret yere at yani moruk, kafam güzel.
İşaret fişeğini atayım mı?
Yere at. Lan dur, düşeceksin. Heh, güzel güzel. Alana gir moruk.
yirmi iki kişi kaldı, ikileşiyor.
Güzel güzel, iyi gidiyoruz ya değil mi arkadaşlar, iyi gidiyoruz.
E gidiyoruz da birinci olamayacağız, onu biliyoruz zaten.
Ya kanka kendine güven, o kadar şey yapma, kendine emin olma.
Kanka güveniyorum da o kadar da çok şey olmaz bence.
<clears throat> Yani üçüncü dördüncü olabilir belki. Girdim alana gir biraz daha. Şurada evler var. Şu evlerin orada pusalım moruk. Evlerin orada dur. Evlerin orada dur.
Dur ya, adam bulak biraz.
Oğlum adam bulma kanka. Kafam güzel. Saklanalım lan moruk. A V M var, sen direkt uzaktan şey yaparsan.
Deve de var bende.
İyi yaptın. Yani zor durumda kaçacağız. Ben nasıl çıkamadım? O eve gel. Bu eve gel. Bu eve. Arkadaşlar e, baksana o A V M'yle. Her yeri bir gez. Groza'yı çektim abiler.
Groza mı var sende?
Adamlar aldım.
O sen de Groza. Son yirminin içindeyiz.
Şu eve bak. Ben altı x takayım şuna. Ortalığı bir yoklayayım. Ama senin de A V M var. Yokladı ortalığı.
Yok.
Bak moruk. Ki şey olmasın. Adam bizi arkalamasın. Ben buradan var ya lazeri takacağım. Yakından lazerle deşiyor adam. Düştüm. Enerji doldur, doldurayım mı? Gel. Gel buraya. Bir tane atacağım buraya.
Yok yok aldım o zaman.
Enerji enerji.
İşte öldü.
Helal on dokuz kişi. Yine doğru gidiyoruz.
Bizi saymıyorum kanka.
Sıkıntı etme.
Bizi saymasak on yedi kişi.
İyi güzel. Kanka çok kafa gösterme bak. Çok şey yapma. Heyecanlanma, sakin oyna bu oyunu.
Adam yok adam.
Çok kafa gösteriyorum bak. Çok ortalıkta duruyorum.
Bir adam görsem.
Eğil eğil eğil. Uğraşma. Oraya çık, orada dur sen. Arkalara baksana.
Bakıyorum.
Benim olduğum tarafa bak.
Şöyle bir şey mi?
İyi bak, iyi bak. Gelin o tarafa.
İstiyorsan gel.
Şuraya geldim. Karşıda adam var lan galiba. Bak şu tarafa, şu tarafta.
Burada.
Bak oraya, şöyle evde. Ara evlere bak. Ha oraya, oralara bak iyice. Sanki bir şeyler gördüm. Buraya gel, buradan daha iyi gözüküyor. Bak şuraya gel. Benim olduğum yere gel. Heh. Burada sen eğil, ben de öbür çatıya direkt kaçayım. Eğil. Adam adam olmasın ki uğraşamayız. Alan geliyor. Alanın içindeyiz. Alana gideceğiz.
Tamam.
Şey alan nereye geldi alan?
Alana gidiyoruz.
Alana gidelim. Body al. Alana direkt. Alana çabuk. Elime silah çekeyim beyler ki aniden bir adam falan gelirse sıkıntı olmaz. Arkadaşlar ne ara on altı dakika oldu ya? on altı dakika olmuş kanka.
Tamam.
Video.
Bir şey olmaz. Tamam. Ee, şimdi
<clears throat> Alana girdik mi kanka? İyi, karşıda evler var. Karşıda yatalım. Çatıya direkt. Şey çık, e, en büyük çatıya çık. Dur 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 dur.
şöyle koyalım hadi.
Dikkatli ol. Adam olabilir, dikkat. Burada dikkat et.
Şu evlerden uzak dur.
Hangi bu? Bitiren adam olabilir. Alanın içindeyiz arkadaşlar. Merak etmeyin. on yedi kişi kaldı. Ben M dört yüz almam lazımdı ama marketler kapandı.
Bakayım. Yo, market var, gel. Burada değil işte.
O sıkıntı işte.
Gidelim mi beş dakika? İstiyorsun.
Uzak mı? Uzak kanka. Bir de alanın dışı. Ha, alan içinde var.
Yok yok bak. Evet.
Gel gidelim.
Şöyle.
Uçak geliyor. Önüme salarsa giderim.
Gel. Oha.
Neredesin? Geldim.
Dikkat et. M dört yüz alayım arkadaşlar. M dört yüz idare eder. Adam var. Gidelim. Yanlış gidiyorum.
Öyle. Ben bir küçük mü kattım, ne oluyor?
Dikkat ol. Araba var. Şura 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 şura. Şuraya git. Burası mı? Oo. Burada ortalık karışabilir. Dikkatli ol. Direkt çatıya çık burada.
doksan liram var. Senin kaç paran var?
Kanka bana bir M yirmi dört çeker misin? M yirmi dört.
Dur bir kaç liram var?
yirmi.
Ha, on lira atsana ya.
Kanka ama M dört yüz alacağım. Ne yapacaksın?
İşaret bir şey var.
Alma.
Alma.
Şov yapmaya gerek yok, alma. Ben M dört yüzü çektim.
Ben üçlendim.
M yirmi dört al, kaç param var?
Beş.
Aga be.
Gel.
M yirmi dört alacaktım ya. Hayır hayır bu, burada burada.
Yok oğlum, burası sonra alan dışı kalacak.
Ama şey.
Adam. Adam.
Yemin et. Çık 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 çık. Şov yapma dur.
Abi bir tane bak yedi kanka. Patlat arabayı.
Dikkat et dikkat et dikkat et.
Kaçtılar. Gel gel oynayacağız.
Oynama. Badisi var ama oynama.
Değil kaçtı kaçtı.
Sen sür sen sür.
Dur bir dakika.
A V M ile avlardın onu.
Koş. Koş.
Ama adamlar iyi oynayabilir kanka. Çok şey yapma. Dalma. Orada. Ağacın orada. Dalma dalma çok dalma. Taşın orada.
Neredeler?
Ah siktir. Çık çık çık.
Burada burada. Helal seni, al beni.
İçeri gir. İçeri gir.
Çabuk çabuk. Arkadaşı gelmeden.
İşte bu. Böyle beyler devam.
Helalsin.
Böyle devam.
Dur.
Arkadaşlar.
Onu bitir, arkadaşına gidecek çabuk.
Sikim adam geliyor. Pardon adam geldi. Çıkma çıkma adam geldi çıkma.
Ee, tamam. Koş takım arkadaşını al onun.
Ananı karşımızda. Dikkat et. Dalma dalma dalma.
Aa gel gel gel. Ya bir şey olmaz.
Ölme be.
Sen oyna.
Nerede?
Ağacın arkasında. Koş benim yatak dur.
Ama diğer taraftaydı.
Aga be, iyiydi.
Ee, arkadaşlar hmm, görüşürüz.
Kaçıncı, sekizinci iyi bence.
Bu arada yalan yapmadım arkadaşlar. Ee, Asın orada şey gibi gösteriyor. Ee, e, orada elmas gibi gösteriyor. Ama bakın Asım normalde.
Evet arkadaşlar az. Ben de taşım arkadaşlar.
Ee, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
İzlediğiniz için.
Hepinize görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet etsiniz. Görüşürüz.